iki bin yirmi beş Aralık ayından herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, Aralık ayının yorumlarını Melisa Yörükoğlu YouTube kanalına yükledim. Oradan dinleyebilirsiniz. Ee, Aralık ayının önemli günlerini, kolay günleri, güzel günleri ya da zorlu günleri hakkında biraz bir bilgi geçişi yapmak istedim. Ee, Aralık ayının bu haftası içerisinde altı ve yedi Aralıklarının, Aralık ayının günlerinin çok kıymetli olduğunu gözlemliyoruz. Ee, özellikle iletişimle ilgili satış, pazarlama, ticaret, anlaşmalar ve sözleşmeler açısından altı ve yedi Aralık'ı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Önemli görüşmelerinizi, önemli anlaşmalarınızı, önemli başlangıçlarınızı bu tarihte yapabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili, eğitimle ilgili, uluslararası işlerle ilgili, vize, pasaport, seyahatlerle ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, bunları bu hafta içerisinde değerlendirebilirsiniz. Gelelim zorlu günlere baktığımız zaman dokuz Aralık'ta Mars'ın Satürn'le sert bir açısı var. Bu da sağlık açısından, metabolizma açısından sıkıntılar yaratabilir. Ya da onun dışında kamuda işleriniz varsa pürüzlerle karşılaşma ihtimalimiz, zorluklarla karşılaşma ihtimalimiz olabilir. on Aralık'ta yine Merkür'ün Uranüs'te bir e, olumsuz açısı var arkadaşlar. Bir zorluk açısı. İletişimsel kesintilere uğrama durumu. Yani teknik, teknolojik, te- telekomünikasyon, iletişim, görüşmelerimiz, işte yazışmalarımız, e, dijital e, platformlar, işte YouTube'dur, in, Instagram'dır, telefondur. Hani bu konularda bir iletişim kesintisinin olma ihtimali söz konusu. on dört Aralık'ta Mars'ın Neptün'le sert açısı var. Burada bağışıklığı güçlendirmekte fayda var. İşte zehirlenmeler vesaire gibi durumlar olabilir ya da kendimizi güçsüz ve halsiz hissedebiliriz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz girişimler konusunda da sıkıntılar yaşama ihtimali olabilir. on yedi Aralık'ta Güneş Satürn'ün sert bir açısı var. Otoriter figürlerle mücadele etme durumu olabilir. Özellikle kamuda işiniz varsa yetkili mercilerle yapacak olan görüşmelerde zorluklar olma ihtimali var. yirmi bir Aralık'ta Güneş'in Neptün'e sert açısı, Venüs'ün Satürn'e sert açısı, Venüs'ün Neptün'e sert açısı. Bu da para piyasaları ile ilgili bazı zorluklar olabilecek olduğunu e, anlatabilir bize. Uyumu ve dengeyi sağlamakta zorlanabiliriz. Adalet gerektiren, e, dengeyi sağlamak gerektiren konularda engellerle karşılaşma ihtimalimiz olabilir. otuz Aralık'ta yine Merkür'ün Satürn'le sert bir açısı var. Yine iletişimle ilgili konularda zorlanmalar, engeller olabilir. Ticari işlemlerle ilgili e, yasal prosedürlere takılma gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. O yüzden bu tarihleri vermek istedim ki buna göre belki iş ve e, işlerinizi buna göre planlamak isteyebilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.